Merhaba gençler. Bugün dokuzuncu sınıf yazılıya hazırlık sorularını çözeceğiz. Soruları Bilgi Sarmal yayınlarından aldık. Benim çok beğendiğim yayınlardan bir tanesidir kesinlikle. Peki hemen başlayalım. Bileşik önermesinin en sade şeklini. Ben yine küçük konu tekrarları yapacağım. Peki en önemli şey neydi? Belki de e, mantıkta en çok kullanılan ifadelerden bir tanesi, yani iseyi veyalı şekilde ifade etmek. Peki ben ilk önce şurayı bu cinsten yazacağım. Q üssü veya P ise Q üssü veya P'nin değili. Bakın birincinin değilini aldım. İkinciyi olduğu gibi yazdım. Değilini alalım. Burada bir şeyin, önermenin değilinin değili kendisi yapar. Veya'nın değili V yapar. P'nin değili P üssü yapar. Şunu birazcık güzel yazayım. P üssü. Peki bakın burası da Q veya P. Aslında bu ikisi aynı şey. Pardon, biri diğerinin değili. Nasıl olacak? Şöyle yapalım. Yine aynı şekilde ise iseyi veya benzetirken ne yapacağım? Bunun değilini alacağım. Bunun değilini alırsam Q'nun değilinin değili Q yapar. Veya V yaptı. P'nin değili. Bakın veya Q veya P'nin değili. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Buna R desek. Bakın bu da R. R veya R nedir? Neye denktir? R'ye denktir. Yani cevabım ne olacakmış? Q ve P üssü olacakmış cevap. Peki iseli bir ifadenin sonucu sıfır çıkıyorsa hemen iseyi şurada hatırlayalım. P, Q, P ise Q. Burada neydi? bir, sıfır dışındaki her durum bir olacaktı. sıfır, bir, sıfır, sıfır, bir, bir. Bakın bu diğer üç durum bir olacak. Peki o zaman böyle iseli bir ifadenin sonucu sıfır çıkıyorsa ben kesinlikle ne biliyorum? Burası birdir, burası da sıfırdır. Bakın R ise Q'nun değili birmiş. P üssü ise R üssü sıfırmış. Peki iseli bir şeyin sonucu sıfır çıkıyorsa yine aynı şeyi yapacağım. Burası bir, burası sıfır. Bakın P'yi kaç bulduk? P'nin değili bir ise P sıfır. Q'yu kaç bulduk? Q'yu bulamadık daha. R'ye bakalım. R'nin değili sıfırsa R ne yapar? bir. Peki ben R'yi ne buldum gördüğünüz gibi? bir. bir ise Q'nun değili eğer bir çıkıyorsa kesinlikle burası nedir? Bakın bir ise bir olmak zorunda. Yani burası bir olmalıymış. Q üssü bir ise Q ne olur? sıfır olur gördüğünüz gibi.
E, açık önermesinin doğruluk kümesi nedir? Burada her şeyden önce doğal sayıların ne olduğunu bilmek çok önemli. Sıfırdan başlar ve bu şekilde gider sonsuza doğru. Peki e, açık önerme neydi? X ve Y'ye göre e, önermenin doğruluğu ya da yanlışlığı değişiyordu. Mesela X'e bir milyon, Y'ye bir milyon verirseniz yirmi dörde eşit olmaz. Ama biz doğruluk, yani bunu sağlayan sayıları bulacağız. Bakalım nasıl bulacakmışız. iki x artı üç y denk, e, eşitmiş sıfır, şey, yirmi dörde. Ben şöyle diyorum, en küçük sıfır verebilirim. Sıfırdan başlayayım. Bakın iki çarpı sıfır sıfır. üç y yirmi dört ise y'nin buradan kaç olduğunu görüyoruz? sekiz. Bunu bulduğunuz anda aslında başka bir şey yapmanıza gerek yok. Ne öğret, yani ne öğretmiştik? Daha doğrusu önce kısa yolu şurada göstereyim. Bakın sıfırı y'nin, yani x'i değiştirirken y'nin katsayısı kadar arttırıyordum. X, y'yi ise x'in katsayısı kadar azaltıyorum. Yani eksi iki. Bakın nereye kadar gideceğiz? Bu ikisi de doğal sayı olma durumu ortadan kalkıncaya kadar gideceğiz. Bakın üç arttırdım altı, iki azalttım dört, üç arttırdım dokuz, burası kaç yaptı? iki, üç arttırdım on iki, burası kaç yaptı? sıfır. Gerek yok ama yine de görün. üç arttırdım on beş, burası ne oldu? Eksi iki. Bakın eksi iki bir ne değildir? Doğal sayı değildir. Demek ki benim aradığım küme sıfır, sekiz, üç, altı, altı, dört, dokuz, iki ve on iki sıfırmış. Peki buradan devam etseydik ne gibi bir şeyle karşılaşacaktık? Tabii bu kısa yol, buradaki mantığı son bir kez daha anlatıyorum. Bir taneyi bulduğunuz zaman iki x artı üç y eşittir yirmi dördü bulduğunuz zaman x'i y'nin katsayısı kadar arttırmak istiyorsam y'yi de x'in katsayısı kadar azaltacağım. Ya da tam tersi. Bakın şöyle düşünün. X'i y'nin katsayısı kadar azaltmak istiyorsam bu sefer de y'yi x'in katsayısı kadar arttırmış oluyorum. Devam edelim. X'e bir verseydim, bakın bir verince iki, üç y yirmi iki. Gördüğünüz gibi yirmi iki bölü üç bir doğal sayı değildir. X'e iki verelim, dört, üç y eşittir yirmi, yine y bir doğal sayı değildir. Son, burada bitiriyorum. üç verirsem bakın altı, altı artı üç y eşittir yirmi dört. Buradan üç y eşittir yirmi bir, e, pardon üç çarpı ikiden altı, on sekiz. Bakın y kaç çıktı? altı. Yani üçe altıyı bu şekilde bulabiliyoruz. Tabii ki bu uzun yol, tercih ettiğimiz bir şey değil. Önermenin değili nedir demiş. Bakın e, bazının değili neydi? Her ya da hepsi. İşte eşittirin değili ne olacaktı? Eşit değildir.
Şöyle gösterebilirim. V'nin değili veya ya da işte hepsinin değili, yani ters A'nın değili ne olacakmış? Bazı. İşte şöyle bir daha yapalım. Büyüktürün değili küçük eşittir. Küçüktürün değili büyük eşittir. Büyük eşittirin değili küçüktür. Küçük eşittirin değili büyüktür olacaktı. Peki değilini olumsuz yazalım. Bazının değili her x için x kare eşit değildir dört veya dikkat edin en az bir x için x kare küçüktür sıfır. Yok, x küp olacak orası. X küp küçüktür sıfır. Bu kadar. Yani yapmanız gereken başka bir şey yok. Karşıt tersi. Peki neydi karşıt tersi? P ise Q gibi bir ifadenin karşıt tersi Q'nun değili ise P'nin değiliydi. Yani hem karşıya atıyoruz hem de değillerini alıyoruz. Bakın bunu karşıya atıyorum ve değilini alalım. Her x eleman reel sayı x küçük eşittir sıfır. Bakın bunun değili her, x büyüktürün değili küçük eşittir. İse bunun değili A'nın değili ne olacak? Bazı x eleman reel sayılar için eşit değil de eşittir olacak. Yani beş x eksi iki eşittir on yedi olacakmış. Karşı tersinde böyle yaptık. Bir asal sayı değildir. Evet, doğrudur. İzmir Ege bölgesindedir. Evet, bu da doğrudur. dokuz, bakın eksi üçün karesi dokuz büyüktür eksi üç. Bu da doğrudur. Önermelerin doğruluk değerlerine bakalım. P gördüğüm yere ne yazacağım? A için konuşuyorum. P gördüğüm yere bir veya Q'nun değili. Bakın Q önermesi doğruysa Q'nun değili sıfır olur. İse R'nin değili sıfır. Bakın bir veya sıfır. Hemen P, Q, P veya Q diyelim. bir, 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 sıfır, sıfır, bir, sıfır, sıfır. Veya da neydi? İkisi de sıfır olduğu durumlarda sıfır, diğer bütün durumlarda birdi. Yani burası ne olacakmış? bir. bir ise sıfır. Zaten bunun sıfır olduğunu söyledik. Ben bugün çok video çektim. Onu şimdi mi söyledim? Yoksa bir önceki videoda mı söyledim? Ha, burada şimdi söylemişim. <laughs> Artık şey gibi olur, rüya içinde rüya gibi. Evet, bunun sonucu neymiş gençler? Sıfırmış. İse de zaten sıfır çıkmasının tek koşulu bu. Devam ediyorum. P'nin değili. P'nin ne olduğunu biliyorduk. bir. Değeri ne olur? sıfır. Veya bir. Ve bir, P bir, Q'da bir. Ne olacak? Bakın veya'da bir tanesi bir ise bir, V bir ise bir, birdi. V'de ne oluyordu? Hadi madem söyleyeceğiz hepsini söyleyelim. Buraya hemen P ve Q diyelim. P ve Q'da ikisi bir iken bir. Diğer bütün durumlarda ne geliyordu? sıfır. Bakın bir ve birin cevabı ne olur? bir.
Son C'yi de çözelim. P bir, bir ise bir veya aslında geri kalan kısmı bakmak yok. Niye? Yani gerek yok. bir ise bir kesin birdir. bir veya bir şeyin sonucu da birdir ama ben devam edeceğim. R bir Q üssü sıfır. Çünkü niye? Q neydi? birdi. Bakın bir ve sıfır sıfırdır. Fakat bir veya sıfır neydi? Cevabı birdi diyebiliriz. Evet, bu önermenin en sade şeklini bulunuz demiş. Bakın burada ne var? İkisi de veya. Aslında bu P'nin P'nin yani P'nin veya üzerinden Q ve Q üssüne, şuraya sileyim. Q ve Q üssüne dağılmış hali. Bakın P veya Q, P veya Q, V, V, P veya Q üssü. Hocam Q üssü veya P var, fark etmez, değişme özelliği vardı. Peki Q ve Q üssünün sıfır olduğunu biliyorsunuzdur ama bir, yine de anlatayım. bir ise sıfır, sıfır ise bir. V'de ne olacaktı? bir olması için ikisinin de bir olması gerekiyordu. Burası her türlü sıfır. P veya sıfır da neydi? Bu bir veya sıfır, sıfır veya sıfır. Yani bir veya sıfır olursa bir, sıfır veya sıfır olursa sıfır. Yani her türlü P yerine ne yazıyorsam cevap o çıkacakmış. İfadelerinden kaç tanesi doğrudur bulunur demiş. Bakın soldan dağılma özelliği. P veya Q. Evet doğru. V, V, P veya R, P veya R. Bu doğru arkadaşlar. Nedir? P'nin değerini alacak. Veya'nın değili V'dir. Q'nun değili Q'sudur. Doğrudur. P'nin değili V değil artık veya olmalı. Q'nun değilinin değili, Q'nun değilinin değili nedir? Q. Bu da doğru. Az önce söyledik. V'de P ve P üssü varsa ne olacaktı? Biri bir ise diğeri sıfır olacak. Biri sıfırsa diğeri bir olacak ve her türlü ne olacak? sıfır çıkacak. Doğru. P veya P üssüne bakalım. P veya P üssünün üssünü soruyor ama. P veya P üssünde ise bu bir ise bu sıfır, bu sıfırsa bu bir. Veya da bir tanesi bir ise cevap daima bir olacak. Birin değil de ne olacak? sıfır. Hepsi doğruymuş gençler. Ya burada ikinci sınav demişler. Ee, aslında bizim şu an kümeleri işlediğinizi biliyorum. Kümeler dahil. Onun ayrı bir sınav gibi değildir. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Ee, şimdi burada ne olacakmış? X ve Y iki basamaklı doğal sayılar. X artı Y iki basamaklı doğal sayılar yüz yirmi. Şimdi ben şöyle düşünüyorum. Herhangi bir tanesine iki basamaklı en büyük sayıyı verirsem, bakın doksan dokuz, daha büyüğü yok. Diğerine ne kalmış oluyor? yirmi bir. Bakın ne yapacağım? Bunu bir küçülteceğim. doksan sekiz, bunu bir arttıracağım. yirmi iki. Nereye kadar? Tam tersi durum gelinceye kadar. Yani bu doksan dokuz, bu yirmi bir oluncaya kadar devam edecek bu durum. Peki burada kaç tane sayı var? Nasıl bulacaktık? doksan dokuz son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir. Yani yetmiş dokuz tane terim ya da yetmiş dokuz tane eleman varmış diyebilirsiniz. Ardışık sayıların kaç adette olduğunu bulmanın yolu son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı birdir. Unutmayın, ya da geçmiş videolarda vardı zaten.
Peki ne yapmış yine? Bakın A'nın bileşke kümesi işlemi anlatıldı soldan dağılmış. Bakın A birleşim B kesişim C. Bu biraz aralıklı oldu. Şöyle biraz yanaştırayım. Sanki tek tek sıkıntılıymış gibi. Neyse devam edelim. A birleşim B. Evet, A birleşim B. Kesişim A birleşim C. A birleşim C. Gördüğünüz gibi dağıtmış. Peki B ile C'yi kesiştirelim. C'ler ortak. D yok. E yok. F ve G var. Bakın şurada ne varmış? C, F ve G varmış. A'yı zaten biliyoruz. A, B, C. Bu ikisini birleştirirsem hangi kümeyi elde ediyorum? A, B, C, F ve G'yi elde ediyorum. Bize diyor ki alt kümelerinden biri hangisidir demiş. Peki D diye bir eleman yok arkadaşlar. Burada D diye bir eleman olamaz. Bu gitti. E, F, G, A, B, G. E diye bir elemanım var mı? Hayır yok. A, B, G diye bir elemanım var mı? Var. Yani doğru olan beş olmalıymış. Evet, bunları biliyorsunuz zaten. Bir A kümesi çiziyorum. Bir B kümesi çiziyorum. Burası A, burası B. A'nın eleman sayısı kesişimin dört fazlasıymış. O zaman tam kesişimlerine x diyelim. Bakın ben buraya x dersem A'nın elemanı sayısı x artı dört. Yani burası dört elemanlı olacakmış. Aynı şekilde B'de x artı altı, burası altı elemanlı olacakmış. A birleşim B'nin eleman sayısı, dikkat edin. A birleşim B'nin eleman sayısı nedir? on artı x. Peki on artı x neye eşitmiş? altı tane x'e eşitmiş. Karşıya atıyorum beş x. on. X kaç çıkmalıymış? iki. Bize neyi soruyor? Tam da aradığımız şeyi, yani eleman sayısını istiyor. Bazen alt küme sayısını ister. O zaman da iki üzeri iki yaparsınız. Evet, yine boş kümeden farklı A ve B kümeleri için yine iki tane küme çiziyorum. Bir tanesi A, bir tanesi B. Bakın üç tane A eksi B, iki tane A kesişim B, dört tane B eksi A. Bunu aslında geçen seneden biliyorsunuz. Yani üç, iki ve dördün nesini bulacağım? Ekokunu bulacağım. Yani bunların birleştiği bir sayı var. O da nedir biliyorsunuz ki on iki x. on iki x olması için üçü neyle çarparsam on iki x yapar? Tabii ki dört tane şeyde dört x. Buraya da on iki diyelim isterseniz şöyle. Bakın burayı neyle çarparsam on iki x yapar? altı x. Burayı neyle çarparsam on iki x yapar? üç x. Bakın üç çarpı dört on iki x. iki çarpı altı x on iki x. dört çarpı üç on iki x. Bunların hepsini eşitledikten sonra yerine yazıyorum. Bakın A fark B burasıydı. A kesişim B burası. B fark A da burası. Toplamda kaç x yaptı? Gördüğünüz gibi on üç x yaptı. Peki en az kaçtır demiş. X'e ne verebilirsiniz? Ya verebileceğiniz en küçük sayı bir olmalı. Yani cevap on üçmüş. Evet, dördün katı. K kümesi dördün katı olan sayılar. Tabii ki nereden başlıyor? kırktan başlıyor. O zaman kırk da dörde bölündüğü için kırk, kırk dört. Bakın nereye de durmamız gerektiğini nasıl anlayacağız? En büyük olanı dörde bölüyorum.
iki kere var. sekiz. Kalan kaç? iki. Diyorum ki yüz otuzu dörde bölünce kalan iki ise ben yüz otuzdan ikiyi çıkartırsam yüz yirmi sekiz sonuncu dört ile bölünen sayıymış. Peki burada kaç tane olduğunu nasıl bulacağız? Neydi az önce öğrendik? yüz yirmi sekiz son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artış miktarı artı bir. Yani seksen sekiz, yirmi iki, yirmi üç. Bakın A'nın, K'nın eleman sayısı kaçmış? Ve K ve M diyecek olursak K'nın eleman sayısı kaçmış? yirmi üç. Peki bizden K eksi M'yi istediği için, yani şu kümeyi istediği için ben kesişimlerini bulmam yeterli. Yani L, M'nin tüm elemanlarını bulmasam da olur. Peki bakın kesişimlerini nasıl bulacağım? K kesişim M. Şimdi burada az önceki ekok gibi düşünün. Benim aradığım sayı hem dördün katı hem üçün katı. Ha, bu arada bunu açıklamadım ama çoğu kez gördüğünüz için bu şu demek aslında. kırktan yüz otuza kadar dördün katı olan tam sayıları bul diyor. Bulduk. Şimdi hem üçün hem dördün katı olan ortak olan sayıları bulacağım. Çünkü amacım ne? Buradaki kesişimi bulmak. Yani K, K kesişim M'yi bulacağım. Nasıl bulacağım? Hem dördün hem üçün katı kaçtır? on iki. Ben on ikinin katlarına bakacağım. on iki var ama on iki M'nin elemanı iken K'nın elemanı değil. O zaman orada değil. Bir on iki daha ekledim yirmi dört. Bir on iki daha ekledim otuz altı. Bir on iki daha ekledim bakın kırk sekiz. İlk elemanı bulduk kırk sekiz. on iki fazlası altmış, on iki fazlası yetmiş iki. Bakın on iki fazlası seksen dördü almayacağım. Çünkü niye? Öyle bir eleman yok ee, şeyde M'de. Şurada da isterseniz şurayı doğru yazayım. Şurası M olacak. Kesişim M. Peki kaç tane eleman varmış burada? üç tane. Bakın K'dan üçü çıkartırsam kaç kalır? yirmi tane eleman kalacakmış. Ortak olanı çıkarttım. Peki e, mantıkla bunların arasında bir şey kurun demiş. Bakın kesişim yerine şey, bakın kesişim bile diyorum. Yani bunu e, V'nin yerine kesişim, Veya'nın yerine ya da V veya'nın yerine birleşim, birin yerine evrensel küme, sıfırın yerine boş küme, işte e, A'nın değili dersek e, işte ne olabilir? P'nin değili diyebilirsiniz. Bakın ne yapmış? Her şeyden önce burada P ve Q, Q ve P'ye denktir demiş. O zaman değişme özelliği var. Bakın burada neyden bahsetmiş? A kesişim B, B e, kesişim A olacak. Tabi buna P, buna Q diyecekmişim. Bakın P veya P, P'dir demiş. Yani bakın A birleşim A, A'dır. Evet, bu da buna eşit olacak. Haliyle bu da buna. Çünkü niye? P dediğim şey ne? A. A'nın değili, bakın veya gördüğüm şey yere birleşim B. Bunun değilini istiyorum. A'nın değili A yapar. Birleşimin değili kesişim yapar. B'nin değili yapacakmış. Peki yani şu yapacakmış. Devam.
A ve B boş kümeden farklı iki küme olmak üzere A kartezyen çarpım B. A'nın elemanlarını tahmin edebilirim bakın. bir, iki, üç, iki yani bir, iki, üç. İlk yazdıklarım A. B ikinci yazdıklarım da B. O da neymiş? üç, dört, beş, üç, dört, beşmiş. Şu şekilde bize şunu sormuş. A ile B'yi birleştir. A ile B'yi birleştiriyorum bakın. bir, iki, üç, dört ve beş. Kartezyen çarpım A ile B'yi kesiştiriyorum. Bir tek nelere ortak? üç ortak. Peki bunun eleman sayısı kaç? beş. Bunun eleman sayısı kaç? bir. beş kere bir kaç yapar? beş yapar. Bakın futbol, basketbol ve, ve voleybol oyunlarından en az birinin oynandığı bir kulüpte. Şimdi bunun iki tane farklı çözüm yöntemi göstereceğim. O yüzden şu yukarıyı bir sileyim. Şöyle. Önce küme çizerek yapalım. Şöyle. Bu biraz daha benim sevdiğim çözüm yöntemleri. Bu A kümesi, e, pardon futbol falan var tabii ki. Futbol, basketbol ve voleybol. Şimdi bu tarz sorularda önce okuyorsunuz, sonra sayıları yerleştiriyorsunuz. E, futbol ve voleybol oynayanların sayısı, yani şurasının tamamı beşmiş. Futbol ve basketbol oynayanların, bakın futbol ve basketbol oynayanların, pardon, futbol ve voleybol oynayanlar, yani şurası beşmiş, burası altıymış, burası yediymiş. Futbol oynayanların sayısı on beş. Bakın on beşi nasıl paylaştıracağım bilmiyorum. Göreceğiz. Voleybol oynayanlar on yedi. Basketbol oynayanlar da on yedi. üç sporu da oynayan iki. Şimdi gelelim esas can alıcı kısmına. Burayı iki bulduk mu? Bakın ne diyordu bize? Futbol ve voleybol. Yani şu ikisinden bahsediyor. Kaçmış? beş. Getirip buraya üç yazıyorum. Futbol ve basketbol. Futbol ve basketbol altı. Getirip buraya dört yazıyorum. Fut, voleybol veya basketbol. Getirip burası yedi ise buraya beş yazıyorum. Bakın futbolun tamamı kaçtı? on beş. dört, yedi, dokuz. Buraya kaç kaldı? altı. on yediymiş. dört, altı, on bir, altıymış. üç, beş, on. Burası kaçmış? yedi. Ben de bu toplulukta kaç kişi var diyor. Hepsini toplayacağız. Bakalım toplayalım. altı, on, on beş, yirmi, yirmi altı, otuz üç tane varmış. Şimdi bu e, grafik çizerek bir de ne vardı hatırlarsanız, bu tarz bir formülümüz vardı hatırlarsanız. Yani A birleşim B birleşim C'nin eleman sayısı neydi? A'nın eleman sayısı artı B'nin B'nin eleman sayısı artı C'nin eleman sayısı eksi A kesişim B eksi A kesişim C eksi B kesişim C artı A kesişim B kesişim C. Yani burada tabii A, B, C dediğim işte şey futbol, basketbol, voleybol diyebilirsiniz. Benden bunu istiyor. Atıyorum A dediğim şey futbol olsaydı işte ne olacaktı? İşte e, futbol oynayanlar on beş, basketbol oynayanlar on yedi, işte diğeri de on yedi. Kesişimleri beş, altı, yedi ve üçünün kesiştiği şey de ne oluyor? iki. Bakalım. Ne yaptı? otuz iki, kırk iki, kırk dokuz. kırk dokuzdan on bir, on sekizi çıkartacağım ve üzerine iki ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi eksi on altı, otuz üç yine çıkıyor. Ama bu da her zaman daha şeydir. Evet. E, çözümler böyle bu, bu kadar. E, eğer isterseniz bunların P D F'ini şeye, e, açıklama kısmına atabilirim. Benden şimdilik bu kadar. dokuzuncu sınıfların yazılıya hazırlık kısmı bence bitti. E, orijinalinkini de attık. Onda daha da zor sorular vardı. E, şimdilik benden bu kadar. Sarmal'daki arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Bize böyle bir e, sorular hazırladıkları için.